Selamlar herkese. Bugün Bursa'dayım ve sevgili Mendebur Lemur'un evine konuk olacağız arkadaşlar. YouTuber'ların evindeki en pahalı eşya ne serisine Lemur'la devam ediyoruz. Sevgili Hakan'la devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerden ricam bu tür videoları istiyorsanız abone olup beğenin. Abi yüzde altmış beş abone olmayan var. İnsanın morali bozuluyor. Yapmayın. Canınızı yerim. O zaman haydi yavaştan Lemur'un evine gidip en pahalı eşyası ne öğrenelim. Haydi. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun. Starımız sevgili kardeşim Hakan'ın yanına sonunda geldik.
Hoş geldin abi.
Ne haber Hakan?
İyidir, senden ne var?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum ilk önce. Akşam bu vakti bana zaman ayırdığın için.
Ben akşamları yaşıyorum zaten, benim için hiç sıkıntı yok.
Sağ olsun gecenin şu an dördü diyormuşum. Yok. Dördü değil ama güzel bir gece saatinde geldik ve bu güzel formata tekrardan hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Bahsettiğim gibi şöyle küçük bir ev turu yapacağız.
Küçük zaten bak şu.
Ama bir şey değil mi? Çok tatlı. Videolarda gördüğüm gibi. İlk onu söyledim. Videolarda göründüğü gibi. Hatta daha da güzel bir evim var kardeşim. Güle güle otur. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Geç geldiğimiz için eli boş geldik. Bunu telafi edeceğim. Seni kebapçıya götür.
Kebapçı. Bak aklımdan direkt o geçti biliyor musun?
<laughs> Beni görünce kebap mı görüyorsun Kardo?
<laughs>
Ha? Be
Kebap görmüyorum da telafi edeceğim deyince bu aklıma yemek, kebap. Hani böyle
Değil mi? Yemek, Fırat da kebap. Eşimin bir sözü var bununla ilgili biliyor musun? Bir kebapçıda böyle yemek yerken baktım beni izliyor eşim. Ne oldu falan filan mı yaptı? Hani kaş göz yaptım, ağzım dolu. Ya dedi şu kebabı yerken ki mutlu olduğum kadar hiçbir zaman seni mutlu görmedim dedi. Yani iyi mi kötü mü onu anlamadım yani.
birazcık tartışılır sanki. Şu an, şu an tartışılır.
Tartışılır değil mi? Abi zaten eve girdiğimizde yine videolarda da olduğu gibi buradaki ekranla buradaki ekran direkt aynı. Bu seni rahatlatıyor mu? Yani nasıl bir şey veriyor? Dekoratif anlamda mı?
Bunu daha çok dekoratif amaçlı kullanıyorum. Millet öyle deyince de garipsiyor, seksen altı inç televizyon sadece dekor mu, ama şey hani çok burada böyle içerik tüketmeye zamanım olmuyor. Çünkü şey yani dizi film izliyorsam genelde molalarda falan izliyorum.
Anladım, anladım.
Onu da tabletten falan izliyorum. Hani yanlış anlaşılmasın ama niye hepiniz aynı şeyi yapmaya başladınız?
Evet, şimdi benim benim kanalın özelliği bu Hakan.
Şimdi
Ben hariç hanım herkese ateş ediyor. Orada Tamer herkese şey yapıyor ve sen de kardeşim bu demek ki kanalın fitratında var. Bundan sonra ben de gömeceğim.
bu arada hiç dikkatimi çekmiyordu. Geçen gün Doğukan geldi, Duki.
Hı hı.
Dedi ki şu an dedi bütün teknoloji kanallarının arka planı senin gibi dedi. Konuyla alakalı dedi bir şey açıyorlar dedi. Sonra dikkat ettim gerçekten öyleymiş. Ondan sonra yani şu an böyle aklıma takılmaya başladı. Yoksa takmıyordum.
Ama ne güzel yani bir yol açtın. Yani insanlar hani bu güzel bir şey aslında taklit edilmek yani bence.
Ha, evet.
Mutfak çok iyi kanka. Direkt şunu söyledim bu arada arkadaşlar. Ya dedim ben dedim işte on on bir yıllık evliyim. Hani düzenli falan hani bu şeye alışkınım ama diğer YouTuber arkadaşlarım yanlış anlamasın ya da anlasın, evinize bir çeki düzen verin ya.
Biz, biz yavaştan gömmeye başladık. Mutfakta üç boyutlu yazıcı falan var abi.
Ona, ona geleceğim. Ona geleceğim. Bence onu şimdi göstermeyelim. Evet, mutfakta normalde herkese mikrodalga fırın olur. Adamda yazıcı falan var burada. Bir şey değil mi ama çok güzel dekoratif.
Sen yaptın değil mi hepsini? Yani senin hazırdı.
Dolap hazırdı. Ben üstüne siyah olsun dedim, hani böyle bir farklılık, lavaboyu falan değiştirdim.
Yakıştırma, ben izlemiştim zaten o videolarını da. Evin hani storylerde mi gördüm, videoda mı? Yanlış hatırlamayayım. Bunu burada bir renk yapacağım.
Yani dekor şeyi komple kendim ayarlıyorum şu an. Hiç böyle bir iç mimar olmadı yani.
Değil mi?
Olsun istedim, anlaşamadık.
Yine gömmeye geleyim mi?
Hadi gelelim.
Bak isim vermeyeyim, bir tane mimar bir arkadaş var işte, yayıncıların evlerini falan yapıyor. Abi gidiyorum, hepsinin evi aynı.
Ha.
Hepsinin evi aynı.
Galiba, galiba anladım şu an. Tamam. Ben şu yüzden anlaşamadım.
Aha.
Diyorum ki buraya ne yapabiliriz mesela? Şuraya diyorum değişik bir şey yapabiliriz. Şurada mesela benim borum var sevmediğim bir tane.
Evet.
Bunu nasıl kapatabiliriz diyorum. Pinterest'ten bakıp bana at diyor.
Abi biz de biliyoruz onu.
Ha, onu ben de biliyorum zaten. Kendim de yapabilirim.
Ya da en basitinden başka bir şey dese daha makul geçer. Pinterest'ten değil de kendi atıyorum bir çözüm söylese, onu beğenmesen o daha farklı bir şey bence de yani.
Bir tanesi şey dedi, hakkını yemeyeyim. Sarmaşık saralım dedi. Yapay. Hiç benlik bir şey değil o da yani.
Bir şey diyeyim mi? <laughs> Kanka direkt ev şeye dönüyor. Anneanne evi, anne evi, amca teyze evi, oraya dönüyor.
Heh.
Kanka buzdolabı falan bu arada bayağı iyi. Güzel duruyor. Teknolojiyle alakalı olduğun için o bu kadar lüks.
Ya bu çok teknolojik bir şey değil. Çok zor buldum bunu. Buraya uyacak ve üstü siyah olan böyle. Bir bu model vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu adamla yemekle ne kadar ilişkili olduğunu gösterebilir miyim dolabı açıp? Hani bilmiyorum içinden ne çıkacak ha? Evet, adamın yemekle ilişkisi bu kadar kardeşim.
Bunların da çoğu Harun'un bu arada. Evet.
Harun'un mu?
Evet. Ben yumurta yemiyorum mesela.
Gerçekten hiç alerji falan mı? Sevmiyor musun?
Alerjim yok, kötü bir anım var. İçinden civciv çıktı.
Aa, üzdü.
Anneannemdeyim. Gitmiş böyle pazardan işte köy şeyi almış.
Evet, yumurta.
Ben, ben de yumurtaya bayılıyorum bu arada. Her gün böyle en az üç dört tane yumurta yerim. Böyle ocakta, hatta canlandırmalı göstereyim direkt.
Gösteriyoruz.
İlk yumurtayı kırdım. Böyle o fokurdamaya başlıyor ya. İkinciyi kırdım. İçinden böyle embriyo düştü. Ölü. Ölü ama yağ kızgın ya. Öyle glık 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 bir şeyler yapmaya başladı orada. O günden beri yiyemiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Aynı şey benim başıma da gelse ben de muhtemelen en az bir hafta yemeyebilirdim. Hani hayatımdan tamamen çıkmayabilirdi ama ben alerji olduğu için az yiyorum. Şu koltuğu bir göstersene kanka bana. Bak ilk gelişimiz. Onu da canlandıralım. Oturacağız. Bu arada Tamerler falan buradaydı. Abi dedi gel böyle otur. Ondan sonra tamam dedim kardeşim.
Bak bak.
Baktık üç kişi.
Şöyle işte. Ya çok da bir şey yok aslında ama.
Bir, işte, bir şey değil mi? Direkt Lemur'un de yani. Direkt Hakan'ın.
Şöyle.
Oha. Kanka direkt bu keyif.
Bu arada evet. Çekimler dışında o koltuk şurada bu arada. Yani normalde onun yeri burası. Ama çekim yapacağım zaman o burayı kapattığı için öyle yana alıyor.
O zaman sen böyle pratik bir şekilde alabiliyorsun bunu.
Çok pratik değil.
Burada bir bilgisayar var. En pahalı şeyi şöyle kabul etmiyorum bilgisayar olarak. Hani bizlerin zaten işinin yüzde seksenini burada hallediyoruz. Hayatımız aslında bir parçası. Bu bilgisayarın hem değerini öğrenelim ama bilgisayarı kabul etmeyeceğim, onu söyleyeyim.
Komple mi yoksa sadece kasa mı?
Kanka istediğin yerden başla, zaten ekranın fiyatını az çok ben tahmin ediyorum.
Komplesi yüz yirmiye yakın galiba.
Şimdi bak arkadaşlar <clears throat> yüz yirmi çok iyiymiş.
Sen kabul et bunu bence, başla. <laughs>
Bunu kullanabiliriz arkadaşlar. yüz yirmiyi kullanabiliriz. Ama şöyle bir şey var. Parçalar çok pahalandı.
Normalde şu ekran kartının herhalde iki bin üç bin dolar falan olması lazım. Şu an kırk kırk beş bin lira falan. Hani o da olmadığı için. Normalde o kadar pahalı bir şey değil aslında.
O üç bin doksan mı?
Hı hı.
Şu üstteki ne?
Bu şey için, yani evde Wi-Fi'yi iyi bir şekilde dağıtabilmek için. Çünkü burada her şey internete bağlı. Yani her şeyden kastım da, saymaya başlayayım mı?
Say.
Şu internete bağlı.
Nedir o abi?
Bu hava temizleme cihazı. Kombiyi kontrol edebiliyorum, klimayı kontrol edebiliyorum. Bu internete bağlı.
Teknoloji evi yaptı adam ya.
İşte şurada NAS'ım var, o internete bağlı. Şuraya geçersek, burada internete bağlı bir şey yok. Şurada ışıkların kontrolcüsü, Apple T V. Bu mesela, bu sadece internete bağlanmak için bu arada. Eve internete bu getiriyor ama interneti dağıtan öteki. Onun dışında şuradaki gördüğünüz priz bile akıllı, o bile internete bağlı. Görmüş olduğun lambaların hepsi internete bağlı.
Oh.
Balkon lambaları dahil.
Bak, Lemur'un evinde ilk gözlemimi söyleyeyim. Modern aile evinin teknolojiyle birleşmiş hali. Direkt teknoloji evi gibi. Abi çok iyi ya. Ama şaşırmadım. Yani şaşırmadım ama şaşırdım da. Yani çünkü senden evet beklenecek hareket. Ya abi şuna baksana. Ne kadar romantik.
Onun dışında şurada ring light'ım var. O da internete bağlı. <laughs> Evet.
Bu. Kanka bu bildiğin TikToker'ların çektiği ringin artık abisi olmuş oluyor.
Gibi, evet.
Değil mi?
Onu zaten bu eve gelen ustalar falan TikTok mu çekiyorsun sen diyor. Niye öyle bir şey o?
Maalesef bu ringlerde makyajcılar da hani ilk önce makyaj kanalları için hani genellikle tercih ediliyordu, kullanıyordu. Sonra TikToker'lar burada koyuyor abi. Bunun üstüne akım var ya. Böyle siyah oluyor, sonra böyle elini sokuyor, çıkartıyor, beyaz oluyor. Sen telefonu kaybetsen sıçtın.
Gibi.
Doğru muyum? Yani telefon bir gitse anladın mı? Su içemeyecek. Çeşmeden aa su siyah akıyor ya, beyaz ayarlamıştı. <laughs>
Burada benim yaptığım bazı şeyler var. Şu ejderhayı mesela kendim yaptım.
Hatırlıyorum. Bunu da hatırlıyorum. Ben senin bu arada güzel de bir izleyicinim Lemur.
Teşekkür ederim.
Severek takip ettiğim arkadaşlarımdansın. Şaka yapıyorsun. Vay arkadaş. Ağzından alev atı güya.
Aslında buraya alev yapmaya çalıştım, çok beceremedim.
Onu da becereme kanka ya. Onu da becereme ya. Boş ver. O da olmasın ya.
Bunları böyle bir yerlere sığdırması artık zorlamaya başladı. Burada sergileyemediğim şu an bazı şeyler var.
Abi çok iyi ya. Bunlar çok... Geliyor mu ele? E, parçalanır mı? Sen al sen ben. Kanka şimdi adam bununla uğraşıyor günlerce. Sonra Fırat da ya bu da işte böyle deyip. Oha. Bu videoyu izleyen herkesin hayal ettiği her şey bu evde var arkadaşlar. Yani bu anlamda, bu anlamda elektronik teknoloji anlamında. Oğlum çok iyiymiş be.
Bir de ağır değil mi? Her, millet şeyini çok fark etmiyor böyle.
Evet.
Bu o kadar ağır bir şey değilmiş gibi düşünüyor.
Gerçekten abi. Ben size söyleyeyim mi? bir nokta sekiz yüz gram iki kiloya yakın bence.
Bence iki kilodan fazladır. Hatta geçenlerde annemle şöyle bir muhabbet geçirdik. Anne dedim, çocukken dedim bana kızıyordun dedim ben böyle işte Lego, Kinex, maket falan böyle gazeteden maketler veriyorlardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Böyle kesiyorduk bir şey.
Evet.
Çok kızıyordu annem bana onları işte her yerde onlardan var dağıtıyorsun etrafı falan diye. Dedim bir gün bunlarla iş yapacağım aklına gelir miydi?
Bunlar da ama pahalı değil mi? üç bin, dört bin bandında falan oluyordu.
Evet var.
Hobi şeyleri biraz pahalı. Bu ne abi? Çin'den falan mı geldi? Bunu da sen yapmadın herhalde.
O el işçiliği, o bütün kıvrımlarını falan kendim yaptım yine.
Bunu.
Yani şeyleri hazır, baskıları falan hazır.
Eyvallah.
Minicik minicik böyle cımbızla.
Helal olsun. O zaman yukarıya doğru. Bu arada e, çeken kardeşim de Harun. Gör, kanka kendini gösterebilir misin?
Merhaba.
Ne haber Harun?
İyi abi, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Beni sattı çünkü ekibim.
Rica ederim.
Ama sen beni yalnız bırakmadın. Çok sağ ol. Eyvallah. Kanalını adı neydi?
Ağrısana abi.
Tamam.
Ben daha üniversiteye giderken bunu aldım böyle bu kadar.
Ciddi misin?
Evet. Benimle birlikte büyüyor. Bu evdeki ilk Hüsnü. Ben her şeyin ismini Hüsnü koyuyorum. Canlı şeylerin.
Can.
Bir tane cansız Hüsnü'm var.
Ben bu kadar zamandır hiç duymamıştım çünkü. Uzun zamandır.
Yarın öbür gün şey yapabilirsem hayalimde bir villa yaptırmak var benim böyle kafama göre. Orada bahçede devam edecek ömrüne.
Sanırım bir videonun altına o, o yorumu yaptım. Kendi villanı kendin yapacaksın diye bekliyorum diye bir ev videosu yapmıştım.
Evet evet sen öyle bir muhabbet yapmıştın.
Abi dedim yani kendi villanı da kendin yaparsın artık dedim yani. Hani anladın mı?
Var öyle bir hayalim ama işte
Olur olur olur.
olur.
Burada Lemur'un bence en gözde yerlerinden biri var.
Burası benim alet çantam.
Buradan Serdar Başkan'a şunu söylemek istiyorum. Örnek al. Gözünü seveyim ya. Abi düzene bakar mısın? Serdar Başkan'la koltuğun altından levye. Oradan o çıkabiliyor bazen. Serdar'da öyle bir dağınıklık var. Sendeki o düzen çok iyi.
Bu tarz işleri yapanlar çok to- çok toplu olamıyor.
Bu çok düzen. Evet ama bu yine de çok düzen. Bu da Wi-Fi mı?
Ha evet, o da internete bağlı.
Oğlum ben şaka yapmıştım. <laughs> Vallahi şaka yaptım. Yemin ederim şaka yaptım.
Bu güvenlik kamerası. Bundan birkaç tane var böyle. İşte kapıdan girdiğinde benim telefonuma bildirim geliyor. Direkt böyle videolu şekilde on on beş saniyelik.
Ben ne sandım? Bak hemen söylüyorum. Türk aklıyla. Bu buradan buraya uzuyor. Hani kapı şeyi gibi hani <laughs> pardon yerinde o zaman bozmayayım. Buna
Onu da aslında şuraya falan sabitlemem lazım da bir türlü sabitlemedim. Niye bilmiyorum.
bence yok kanka, zaten amacına hizmet ediyor burada. Direkt kapı.
Ya şeyden dolayı çok şey yapamıyorum. Mesela arkaya koysam ben burada her yürüdüğümde de bildirim yollayacak. O
He, şu an bildirim geliyor. <laughs> Evet güzelmiş bu. Bu köşeni de biliyorum.
Evet, burası, burada acayip yankı var bu arada. Burası benim için manevi değeri olan şeyler köşesi gibi.
O zaman geçelim. Manevi olarak senin için en önemli şey burada mı? Başka yerde mi şu an evde? Burada var mı?
Aa, muhtemelen bunlardan biridir ama herhangi birini seçmek zorunda mıyım?
Yani eğer varsa hani ya bunların hepsi senin için çok değerli ama şu benim için manevi değeri çok yüksek. Yani varsa da hikayesi neden yani?
Ya hepsinin hikayesi var hafiften. İşte Amerika'dan bir arkadaşım getirdi, Almanya'dan bir arkadaşım, Japonya'dan bir arkadaşım. Şunun üstünde Cantu'nun verdiği bıçak var normalde ama onu paket açılışlarında kullandığım için şu an sadece burada şeyi var.
Hı hı.
Şunu Doğukan'la birlikte yaptık. Bunu bir marka Kore'den yolladı yanlış hatırlamıyorsam.
Oha çok iyi.
Bu Almanya'da hayvan ruhlu bir kafe vardı. Yani Yani nasıl açıklanır bilmiyorum ki.
Hayvan ruhlu kafe mi?
Masaya oturuyorsun ve diyorlar ki e, şeyin için, masan için ruh seç. Hayvan ruhu. Orada bir baktım yan masada lemur var. Ben dedim lemurum.
<laughs>
<laughs> Dedim o lemuru istiyorum hani nereden bulabilirim, ben de aynısını almak istiyorum.
Evet.
Hediye ettiler öyle, onun öyle bir anısı var.
Vay. Dankeschön.
Şu ikisini İzmir'den bir arkadaşım hediye etti. Şu ikisini Doğukan'la birlikte yaptık. Aa, şunu Gamescom'da hediye ettiler.
Bu Little Nightmares oyunundan bir şey.
Diğer ziyarette bende de bu tür koleksiyon var. Ben kendi koleksiyonumdan sana bir tane hediye edeyim. Artık buraya mı koyarsın, başka yere mi koyarsın? Sen bilirsin. Bende de bunlardan var. Ben, ben de buradan sözünü vereyim. Sözünü vereyim.
Ama manevi olarak bana sınıflandırma yani.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü şey düşün hani, şu üçü hariç hepsi bir arkadaşımdan, şimdi birini, birini seçsem şey olacak.
Anladım. O zaman sende şu var yani, gerçekten senin için değerli olan şeyler, yani arkadaşların verdiği şeyleri sen harbiden önem veriyorsun.
Ha, evet.
Evet. Ya çünkü bazısı var, teşekkür ederim koydu. Hani bir önem arz etmiyor. Yani sen burada atıyorum geldim şu Lemur'a dedim ki kanka al sana yirmi bin lira, bana bunu verir misin?
İyi ya.
Yok.
üç yüz bine falan düşünürüm.
<laughs> Bu şeyler ne oldu? Çok gülmüştüm. Diren'in mi? Bir şey vardı böyle, abi dedi bunu şöyle ver. Pardon, Shinka'nın. Shinka dedi abi dedi bunu mümkün değil. Annos işte dedi ki işte buna bu kadar bile versen olmasa, ama çok kararlı söyledi Cantu. Shinka işte dedi ki ya dedi işte dedi bu Zippo'yu dedi bana dedi e, Cantu verdi şöyle dedi falan. Kanka dedim geldim yirmi bin dolar, kanka dedi elli bin dolara çözdüm. <laughs> Cantu ulan dedi ağzına tükürdünüz dedi, o kadar şey imajı çizdik bağıma.
Arkadaşlarımın verdiklerini isteseydin o dert. Ama bunu işte kafeden biri verdi hani.
Ha, arkadaşlarının olsaydı tamam cümle satmazsın.
Onları, onları satmam. Yani onu, o olmaz.
Adam. Bende de öyle kanka. Yani ben o duygusal şeylere çok önem veriyorum ya.
Burada çamaşır makinem var. İnternete bağlı.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten bağlı.
Ne yapıyorsun? Diyorsun ki on sekiz dereceye de yıka falan.
Ha evet.
Allah'tan çamaşırları kendi atmıyor yani. Hani onu da deseydin.
E, onu, onu da yapsa güzel olurdu. İşte buradaki lambayı... Yani her şey bağlı bir şekilde ya.
Değil mi?
Şimdi burayı çok gösteresim yok. Burası benim odam ve şu an dolap yapılıyor. Yarım kaldığı için şu an burası çok yığılı. Yani şöyle.
Tamam biz gördük.
Yani.
Alacağımızı aldık.
Orada duvarda televizyonum falan var. Hani aşağıda televizyon izlemiyorum dedim ya. Aslında orada izliyorum yatarak. Aslında benim atölyem olacakken Harun'un abi ben bu hafta sonu geleyim sen de kalayım diyerek başladığı.
Harun bildiğin çöktü buraya.
Ya aslında üniversite kapanmasaydı çökmeyecekti çocuk hani. Oldu bitti.
Abime gideyim.
Ha, ha.
Sen abim de bir okul.
Ha yani onun gibi bir şey oldu.
Harçlık falan filan hepsini de şey yapar. Çok güzel. Oha. Ben bunu hep televizyonlarda görüyordum ya kanka. Oha çok iyiymiş bu.
Ha bu böyle hiç yer kaplamıyor işte.
Kanka şey de iyi. Yumuşaklığı da iyi. Hiçbir yer kaplamıyor. Hem dolap hem şey. Ulan
İçine böyle kıyafetlerini falan da asıyor işte. Yani bayağı bir yer tasarrufu sağlıyor bu aslında.
sağlamaz mı? Baksana. Bir anda neye dönüşüyor? Yardım edeyim.
Bir kere Harun'un içine kapandı sadece.
<laughs> Harbi mi Harun?
Evet, evet maalesef.
Gerçekten mi? Nasıl oldu abicim o?
Ya şu arkasındaki yerler attı, orası da şey tutuyor orayı. Duba ne denir?
Dübel.
Dübeller tutuyor. Ben içinde yatarken o dübeller attı, tak diye üstüme kapandı.
Ve bayağı şey hani böyle kafasına mafasına denk gelse çok sakat.
Eyvah. Çığlık feryat figan oldu mu yoksa na...
Evet oldu.
Çünkü Harun da e, sakin bir çocuğa benziyor, tamam mı? Hani böyle bir ne...
Sadece bak şunu duydum ben yatıyordum.
<laughs>
Falan böyle garip sesler geliyor. Şu an garantiye aldım. on iki tane dübel var. Dübeller bu kadar.
Ha.
Bir de onları da kimyasal dübelle sabitledim. Yandan mandan da sabitledim. Bir daha bir şey olmaz diye düşünüyorum. Oo, sende nasıl oluyor? Bende böyle olmuyor.
Ay kardeş.
Bak bana tut. Hareket etmiyor neredeyse. Ediyormuş.
Eder abi. Şu an cicolarım oynuyor arkadaşlar. Burada kurgular.
Neredeyse her, ben sadece finalini yapıyorum. Onun dışındaki her şeyi burada Harun hallediyor. İşte burada böyle bayağı havalı bir setup'ı var.
O zaman bu bilgisayar da hatırı sayılır bir para. Bu da hatırı sayılır bir para.
Tabii.
Değil mi?
Yani benimkine bayağı yakın aslında.
Yakın mı?
Yakın.
Memnun musun bilgisayarından?
Yani.
Ha yani o iyi. Ha şey demedi ya abi biraz daha şey olsa falan demedi. E yani. Pardon paşam kusura bakma hani anlamadığım için şey yapamadım. Gayet güzel. Kankacığım güle güle kurgu yap. İşte asıl.
Burada.
Ciciler burada ya. Ne yapacağız oğlum, bunlar ne kadar tatlı ya.
Bunlar bizim Hüsnü ile Asya'mız.
Asya sonradan dahil oldu.
Evet. Baktık Hüsnü çok yalnız. Harun'u halleniyor, bir şeyler yapıyor.
Merhabalar. Sizleri korkutmak da istemiyorum. Ben de korkuyorum ama anlaşıyoruz bence.
Hüsnü daha yavru sayılırken aldığımız için o daha çok alıştı bize. Ama Asya aynı yaşta bunlar.
Kuyruğa falan bakar mısın? Kuyruk sallayış şekli bu mu? Sen çok güzelsin. Hani Deli Mine'nin evinde olsak anlayacağım da Lemur'un evinde katana var ya.
Yani çok iyi bir şey değil ama evet katana var. Birazcık zordur abi. Hak etmen lazım.
Hak ederim de burada şimdi Harun'u Marun'u alıp gitmeyelim yani. Cüsseye bak, yüz on kilo adam diyor ki ya şunu bir açar mısın diyor. Ha.
Birazcık fazla <laughs> on olmuş olmuş.
Sok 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 geri içeriye sok. Biz anladık burada torun morun çekicine gerek yok. Aman buna dokunma da paslanmış.
Evet, bu tetanoz metanoz yapabilir. Harun odasına bıraktığın şeyler genelde böyle geri alıyorsun.
Buradan Harun'a da laf atıyoruz. Kamerada bizi çekip emek veren şu an. Benim bu kılıçlarla ilgili şöyle bir kötü anım var. Enes'le e, bankamatik videosu çektik. İşte bankamatiği parçalama videosu.
Hmm.
Ama tüm e, aletler falan da arabanın bagajına koydum sonradan. Hani eve işte kılıç, keser, ağır balta, ondan sonra balyoz, fırlatma ninja bıçakları hepsi arabada bagaja koydum.
Polis çevirdi diyeceksin şu an değil mi?
Evet abi. Ve bak bir hafta boyunca ha bugün çıkar. Çünkü üşeniyorum, tamam mı? Hani yukarıya indir, bir daha indir. Tek seferde alamayacağım ya. Lan zaten iki gün, iki üç tanesini alsam bitecek. Abi bir hafta yedi sekiz gün geçti. Çevirmeye girdim. Kimlik falan dedi. Arabadan indirdi. Ben bagajı falan unuttum. Detaylı ve benim o dönemki arabamın benzer modellerinden durduruyor. Muhtemelen bir ihbar var. Arama yapıyorlar arabalarda. Bak bagajı açtı. Balyoz, keser, kılıç duruyor böyle. Bana ben dedim YouTuber. <laughs>
Açıklayabilmen lazım öyle bir şey yani.
Ben dedim yok. Dedi ki bu ne falan filan, hani gördü böyle adam da hani anladı çünkü rengim attı. Memur bey dedim, anlattım, kanalı açıyorum, göster. Enes'i arayacağım artık yani, hani anladın mı? O çünkü video o zaman yayınlanmadı daha, hani videoyu da gösteremedim.
Ha.
Yayınlanmadı. Bu şekilde böyle bir patlamıştım. Ondan sonra abi hiçbir şekilde arabada delici, kesici.
Ya balyozu çekiç şeyi falan açıklarsın belki ama kılıç, evet, nasıl açıklıyor?
Abi kılıç var mesela. Kılıç var yani.
Ninja şeyi.
Ninja şeyi var. Aynen böyle fırlatma keskin böyle sivri bıçak var. Ee, kılıç, özel yapım bir kılıç var. Sonradan onları evimize çıkarttık. Bir dakika. Abi bu ne?
Bunu geçen se-, geçen bir sene olmadı galiba. Bu benzinli. Yeni aldığım elektrikli.
Oğlum bu benim de, ben de dahil olmak üzere bence birçoğumuzun hayali. Benzinli uzaktan kumandalı araba nasıl gidiyor?
Ya bu çok hız yapmıyor. Elektrikler daha çok hız yapıyor ama sürmesi en keyifli olan bu.
Ciddi misin?
Çünkü böyle bir motor sesi yapıyor, şey yapıyor, ara gaz yapıyorum, bir şeyler yapıyorum falan.
Değil mi? Bir dakika, bu şeyden daha yavaş mı gidiyor elektriklilerden?
Evet.
Ciddi misin ya?
Ama şöyle düşün mesela, elektrikli arabalar da daha hızlı ya.
Ben ne yapmıştım biliyor musun? Tabii bu kadar değil. Biraz daha böyle dört çarpı dört Jeep var. Bende de uzaktan kumandalı. Yani seviyorum. Para kazanmaya başladığımda ilk yaptığım şey görgüsüz gibi sadece gidip uzaktan kumandalı araba almak oldu. Abi böyle ben sonra buna daha büyük bir pil vardı şeyi.
Hmm.
Onu cırt cırtlarla üstten geçirdim, bir bağladım. Araba roket. Araba roket bir gidiyor. Yani hız arabasınınkini aldım. O dört çarpı dörde koydum.
Hmm.
Onunla şu kadar böyle bir pil vardı. Büyük koyunca abi bunu deneyin. Bu tavsiye.
Yani çok uzun süre kullanamazsınız muhtemelen ama değer.
Evet. Değer.
Değer.
Çok kısa süre değer. Aa, ben bunu dikkat etmedim. Muazzam bir çözüm.
O da bornozumun ipi.
Eyvallah. Şimdi artık yavaş yavaş pahalıya doğru gidiyoruz mu?
Şimdi en pahalı dedin, bilgisayarı kabul etmedin. Şimdi en pahalı şey muhtemelen bu kattan bulacağız. Bilgisayar dışında. Televizyon yirmi yedi yirmi sekiz bin falan sanırım.
Kaç?
Arka planda bunun boyutunu çok anlamıyorlar tavanda yüksek olduğu için ama bu, bu bayağı büyük bir şey.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Gerçekten büyük bir televizyon. Ee, çıkacaktım göstereyim. Yani şu kadar. Uzunluğu da boy kadar var yani neredeyse. Kaç adım? Bir, iki, iki buçuk adım. İki buçuk adım televizyon. Ama kanka çok güzel. Yani diyorum ya aslında bu senin arka fonun aynı zamanda. Yani çok güzel bir arka fonun. Ben de böyle alırsam yaparım.
Yani fiyat performans televizyonu pahalı da olsa.
Ama ben ben yemekte de buna bakıyorum. Hadi kendimden örnek vereyim. Yemekte de öyle bakıyorum. İşte diyorsun, diyorlar ki mesela arkadaş ya bizim orada döner on lira altmış lira o dönere verilir mi? Abi verilir. Yani yediğim dönerden etin tadını güzel alıyorsam, sunumdan güzel alıyorsam, işte yanına gelenlerden güzel alıyorsam. Ya bu yirmi yedi bin liraysa senin beklentilerinin karşılıyorsa beklentinle alakalı bir şey bu. Beklentiyle karşılıyorsa
Ya bir de Türkiye'de şöyle bir algı var. Fiyat performans kelimesini Türkiye'de hep ucuz şey olarak lanse ediyorlar.
evet.
Aslında ucuz demek değil o. Verdiğin fiyata göre alabileceğin en iyi şeyi alıyorsan.
Senin beklentilerini karşılıyor, belki fazlasını veriyorsa bu fiyat performans arkadaşlar.
Ha. Aynen.
Ucuz pahalı bunda dediği gibi öyle alakası yok onunla.
Şu üç boyutlu yazıcı yine otuza yakın bir fiyatı var.
O zaman en pahalı şey bence, çünkü ben bundan dolayı şunu bunu kabul ediyorum. Bence seninle özdeşleşmiş bir şey olduğu için bu daha kabulüm. Güzel abi, bu, bu da şimdi işine yatırım kanka, hani anladın mı?
Tabii canım, demirbaş bu.
Hani evde ilk kurtarılacak şey Kanka yavaş yavaş sona gelelim. Senin arka fonunda çıkalım gel.
Seni Maldivlere falan götüreyim mi?
Götür. Götür hadi Maldiv, Maldivler'de bitirelim.
Hoş geldin abi. Burası.
Şu an Palm Beach'teyiz arkadaşlar. Birazdan Hawaii'ye geçeceğiz buradan. Miami'yi gösterdik. Kanka teşekkür ederim. Bize yaşattın bu anı. Bu nedense. <laughs> Evet ne kadar? En son ne? Ya öyle oldu. En son ne? E zaten yüz, yüzle görüşmüşlüğümüz de var. Hani ben ne kadar enerjik, muhabbetinin güzel olduğunu biliyorum. Buradan tekrardan arkadaşlarımız da bence e, bu hallerini de, bu doğal hallerini de görmüş oldu. Misafirperverliğin için çok teşekkür ederim. yüz yirmi bin lirayla otuz banlığı arasında evinde gerçekten ürünler buluyor. Ama bunlar da işimizle alakalı şeyler.
Pahalı olan her şey işimle alakalı. Böyle keyfime en pahalı diyeceğim yok.
Değil mi? Lan düşündüm benim de yok ha.
<laughs> Yok.
Bak düşün, yemin ederim keyfi bir şey olarak düşünüyorum. Benim de yok öyle.
Bir PlayStation belki keyfi. Onu da arkadaşım hediye etti. Onu da ben almadım.
Okey abi, aslında bu da alakalı. Yani baktığında bu da alakalı.
Evet, ben biraz.
Ya düşün, arabamı düşünüyorum. Vay be arkadaş, harbiden gerçekten şu an bunu sen deyince gözlemledim, düşündüm. Keyfi hiçbir şey pahalılığı yok. Ya çünkü taşındığımız evleri yine işimize göre düşünüp taşınıyoruz ya da alıyoruz.
Evet.
Arabalarımız bir keyfi olursa oluyor. Hani anladın mı?
Evet. Ben daha süremedim ama evet bir keyif. Onda bir keyif yaptım şimdi, şey yapmayacağım.
O alıyor. Onda, onda da benim şöyle oluyor. Buraya işte ekiple binsek sığar mıyız? O olur muyuz?
Ha.
Ben de ona göre alıyorum.
Ben hiç sallamadım bu arada, biliyor musun?
Ciddi misin?
Dedim ki arkası çok geniş bir araba değil benimki. Bagajı var, ona şeyim yok ama Harun falan şey diyor, sığar mıyım falan diyor. Bana diyorum sığarsan sığ.
Bana ne abi? Ben öndeyim.
Taksi, taksiyle git bana.
<laughs> Eyvallah. Abi gibi abi.
<laughs>
Kardeşim çok sağ ol. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizler de tekrardan dediğim gibi bu, bu tür videoları istiyorsanız beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Lemur'un kanalı hala bilmiyorsan o senin ayıbın. Zaten kartlarda her yerde bulabilirsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bana güneş vurdu. Biraz krem süreceğim ya.
<laughs>
<laughs>